Selamünaleyküm arkadaşlar. On karşıda iki İranlı varmış lan. Ragnar Lodbrok. Ee, bugün Nata support yapacağım. Ya support değil de işte maske alıp gezeceğim böyle avara gibi. üç girdik. Efe, ben, Ahmet. Mükemmel şey oynuyor Efe. Adam midden mi başlıyor? Yazık. Sakat herhalde. Kanka Nata var. Dikkat edin de Ahmet bak. Rakipte Nata var. Umarım Nata burada değil, beklemiyordur. Oğlum. Reddit'i aldım lan Ahmet. Burada burada burada. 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 Sağa gitti. Tamam tamam boşver. Gel Kagura Kagura gel Kagura gel. Red'im var, fena vuracağım şimdi ağzına. Gidecek ileri doğru Ahmet. Fiske atmış lan. Fiske almış. Tamam onu kestik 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 gel. Lan oğlum. Abi nasıl ben görünmez olmadım ya. Granger. Güzellik ne? Ananı avradını. Nata da üçkağıtçı gibi oynuyor da Nata'nın baskını yok kanka. Nata iki olamayacak. Bizim Aldos kassın da başka bir şey istemiyor. Efe zaten yukarıda Chu'yu zaten dayak yerse Chu'dan. Delete game yani. Buraya. Bunu kestim ben. Kardeşim hangi Nata daha iyi? Tartışmayalım. Kimmiş karşı Nata? Dila. Ha dal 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 dal. Dal keseriz bu ayıyı. Ananı avradını. Sana ne vuruyor lan o? Kanka hasar yetmez, yetmez mi? Hadi şuna bir vur ya. Ben çıktım, infazı falan varsa. Aa, varmış. Aa! Şerefsiz. İnfaz attı ha. İnfazı yok. Hareket. Aldos. Ulti açtı sonra bir şeyler oldu Aldos'a. Niye gelmedi o salak? Orman itemini tamamlamıyor. Dallama ya. Val tam dallama. Oğlum Granger af mı? Güzel kankam. Nata düşmüş. Aga Granger af mı? Almış maviyi. Değil değil. Efe bayağı içinden geçmiş.
Aynen kardeşim, aynen aynen. Adamın aklını alırım oğlum. Tamam ya, atakları aldı o sonra. Lan? Ya siz ne yaptınız? Aa gir kanka, gir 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 gir. Tanklıyorum, gir. Kule bana vurmuyor Ahmet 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 bak baga bak. Saçmalık. Kule bana vurmuyor. Kardeşim aynen öyle, oraya gittim aynen. Ahmet gördün mü? Abi bu... Arkadaşlar Natalia'nın dumanında bir bug var. <laughs> Böyle bazen kule vuruşları bile dodge'luyor. Onun nedenini bilmiyorum ama. Bu sezon yetmiş maç falan Natalia oynadım. Yani sapık gibi Natalia oynuyor. Natalia'nın öyle bir bug keşfettim. Umarım bug'dır yani. Çok saçma çünkü. Ha, tanklamıyordu kanka eskiden. Hiçbir zaman tank çok saçma çünkü. Kanka ben kulenin gold'unu izliyorum. Ya dayı salak mısın sen diyor. Oğlum adamı kestik yerine niye salak oğlum? Nereye geliyorsun? <laughs> Oğlum adam bana niye salak diyor. Bak çok gücendim, alındım beyefendi. Niye böyle diyorsunuz? Kanka geliyorum, geliyorum, geliyorum. Onların var ya o Granger'ın. Kanka Allah. Öldün sen galiba. Hilda varken dalmak istemiyorum oraya ya. Ha Hilda, Hilda. Ana, ben niye buna girdim? Çok güzel oldu. Güzel, hoş oldu. Mükemmel oldu. Bizim A D C de geldi. Karşı Nata nerede? İnfazım gelsin onu ben kule altı keserim. bir, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ananı avradını. Bir saniye, bir saniye. Biz beyefendi bir saniye konuşabiliriz. Nata nerede? Aşağıdaymış. Tamam. Dallama. Karşı Çu'ya gideceğim. Saldır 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 Efe saldır. Aynen kardeşim. Ulan var nasıl çalıyorum killleri ya. Mükemmel bir çalıcıyım. Maşallah. O Efe tokatladı adamı. Aga aga beni bırak. Ölmedi lan adam. Ne kasıyor? Zırha gidiyor. Beni bir salın.
Aga aga yattım ben. İranlı kardeşim beni kesti. Saldırı statik. Ahmet yatma kankam yatma. Öldün mü? Ha çok iyi lan. O, İranlı kesemedi kardeşim. Oğlum Nata ne yapıyor ya? Kan karşı Dila ne yapıyor? Abi tilt oldum adamın oyunu içine. Split atıyor Nata'yla. Kardeşim ben de yapıyorum da ben her şeyin bir adabı vardır, tamam mı? Takımı orada tecavüze uğrarken sen split atamazsın. Efe ne yapıyor Efe? Efe döver Efe. Kanka ben de split atıyorum. Hadi bakalım. Kanka of, minyon durduğu yere bak ya. Sur da vermiyorlar. Oğlum sur vermeyin lan. Gel kanka gel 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 gel. Gel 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 gel. Sol doğru gitti o gerizekalı. İlk o da aldı ya, ağzıma sıçtı. Aha aha. Yat aşağı. Salak. Tam sazan ya. Niye? Çal, kill çalma konusunda mı? Abi Granger'a bak. Granger'ın itemlere bak adam. Ha var orman itemi bitirmesin, bitirmemişsin diyecektim de bitirmiş delikanlı ya. Abi saldır saldır sal sattı bu. Dallama. Aynen kardeşim aynen. İnandı ya. Ultiyle beni keseceğine inandı. İşte gerçek bir delikanlı. Ananı avradını Ahmet öldürdü. Kankam. Bir Q daha at ona, bir şemsiye daha tuttur. Öldü tamam. Nata beni kanka çok free kesiyor ya. Bak iki kere öldüm, ikisinde de free kesti. Üçüncüyü kim kesti bilmiyorum. Efe neler yapıyor Efe? Efe Efe bir bir beş oynayarak. Efe şey çık ya bak. Savunma. Ne lan bu itemin adı? Lanetli müğfer çık kanka, çok müthiş oluyor. Yeni keşfettim. O uçarda. Oğlum lanetli müğfer var ya, uçarı bildiğin başka bir seviyeye taşıyor. Split'e gidiyorum kanka ben. Nata var. Plays'imi attı. Aa geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum, dayanabilir misin?
Ya şaka mı bu ya? Ulti duruyor muydu oğlum bu adamın? Nasıl öldün sen bu adama? Kanka adamın ultisi duruyormuş ya. Duman yoksa keser. Çok güzel. Kanka adam ultisi duruyormuş. Direkt eli ultideymiş. Çat diye koydu kafama. Ya biz bu oyunu kazandık zaten de. Şu an şovunu oynuyoruz. Adamlar sur vermiyor. Aldous'un farmına bak. Granger'ın farmına bak. Efe misillemeye güvendi de bakalım kesecek mi? Kule vuruyor. Cık, yok. Efe, Efe yapma Efe. Yanarız bak. Şov yapma lan. Tamam o. Tamam hocam. Benim kritik bitsin, bunları tek atacağım. Nerede Nata'nın farmı ne kadar? Benden, benimle aynı Nata. Nata var ya full bana çalışıyor birader. Ne var ya yoksa ben. Saldırı. Bırak beni. Red bende kaldı. Ananı avradını. Ulti atma. Of, sen ne yaptın Ahmet? Ahmet ne yaptın Ahmet? Ulan benim canım acıdı. Kafama geldi oğlum. Kanka Free Blue varmış. Chief Puff Natalia ama support. Ne, ne, nasıl Ahmet? Başlık. Oğlum Red artı Granger. Granger'ı da aldım. <laughs> Aynen o küçük detay. Kanka baktım adam masum masum çaldı ve çarpını erken atmış. Nata gelmeyecek falan diye düşünüyor herhalde. Holda abla. Ne diyor lan o? Kardeşim yok. Bunu kes mi? Bunu keselim mi? Yok. Kaçtı. Bak Nata gene beni peşliyor bak. Ben çıkınca çalıdan atlayacak kafama. Kanka ben üstten iteceğim. Kule açılmasına az kalmış. Nata burada. Ama ultim yok. Giremem ona. Nata neredesin Nata? Oğlum kule çok vuruyor ya. Kuleye girmem. Ya oğlum şuna şuna. Nata lütfen gelme kardeşim lütfen. Nata oradaymış tamam. Kanka şimdi kuleyi açmaya geliyorum.
Ölmüş mü Nata? Tamam. Kardeşim. Hadi. Tut aşağı. Kardeşim yok sana penta. Hak edene penta. Hadi bakalım. Video bitti. Free win'iniz diyor. Aynen kardeşim, bayağı free win ha. Böyle elimizi ensemize attık kardeşim. Yatarak. Malafatları yaya yaya kazandık. Oğlum M V P ben olmamışım. Lan nasıl Ahmet? Ahmet report. Bak bak Ahmet report arkadaşlar bakın. yedi kilim var. Adamın on üç kili var. Ne demek bu? Benden çalmış. Hile. Ee, anormal hasar veriyor. Düşük seviye oyun becerisi. Allah'a sövdü. Küfür etmek onayla. Arkadaşlar. Hak edene report vallahi. Efe'ye de reportla. Düşük seviye oyun becerisi. Negatif oyuncu. Hile kullandı. Hile kullanmadı Efe. Kasıtlı besledi. Tamam. Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hasarları da göstereyim. Hasarlarda bile ulan sen yine fazla vurmuşsun Ahmet. Harbiden hile mi açtın lan şerefsiz? Arkadaşlar Ahmet'i ifşa ettik bugün. Başla. Her beğeni Dadaş Bey'e bir tokat. Hadi görüşmek üzere. Kapat videoyu. Canım sıkıldı bak. Kapat. Çık kanaldan çık.